Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bitkili akvaryum kurulumunun ikinci aşamasını gerçekleştireceğiz. Birkaç tane de full red ekledim, onları da göstereyim size. Albino full redler. Salyangozlarım. Şimdi saz bitkisi ekleyerek başlayacağız. Arka plan olarak saz kullanacağım. Daha sonrasında yeni bitkiler aldığımda yeni bitkileri de eklemeyi göstereceğim ve eklediğimde hani akvaryumun son halini de göstereceğim sizlere. Bitkilerin gelişimini de video çekeceğim. Hani bu tarihten itibaren, işte eklediğim tarihten itibaren diyeyim. Diğer videolarla da karşılaştırıp kıyaslayacağım böyle. Hani öncekini sonrakini böyle resmini falan katacağım. Bakalım güzel şeyler ortaya çıkacak diye inanıyorum. Power LED'imi şimdilik kenara aldım. O bir orada dursun. Power LED üst taraftaydı. Öyle kendimce bir ayaklık falan yaptım. Güzel. Şimdi sizlerle birlikte saz bitkisini ekleyeceğim. Hadi videoya geçelim. Ekleyeceğim sazları da şöyle size önce göstereyim. Şöyle irili ufaklı, uzun kısa şeklinde sazlarım mevcut. İçinde Helena var ama o ölü sanırım. İçerisinde gelmiş sadece. O da ölü. Yani içi boş, kabuk. Birazdan ekliyoruz. Bitkilerimizi alalım ve videoyu yandan çekeceğim mecburen. Sabitleyebileceğim noktam sadece orasıydı. Bitkinin yaklaşık uzunluğu bunun 55 santim civarı bir şey. Akvaryumda uzun olması sıkıntı yaratır mı? Yaratmaz. O zaten üst tarafta da böyle uzayıp gidiyor. İsterseniz budayabilirsiniz, isterseniz böyle de bırakabilirsiniz. Ben böyle bırakmayı tercih ediyorum. Çünkü akvaryumda ne kadar uzun olursa o kadar benim için iyi oluyor. Şöyle birinci kökümüzü yerleştirdik. Dediğim gibi arka planda kullanacağım. Ön planda daha çok çeşitli farklı bitkiler kullanmayı düşünüyorum. Bir tane iri salyangoz gördüm de onu çıkartmaya çalıştım. Kökte vardı. Salyangoz olsa iyi ama benim kendi salyangozlarım var zaten. Onları idare edeceğimden gerek duymuyorum. Kökü alttaki lav kırığına kadar kendi çabalarımla girmeye çalışıyorum.
Zaten işte hani kendisi de o lav kırığına illa ulaşacak da maksat lav kırığı Hagen kuma göre daha tutucu böyle. Gözenekli bir yapıya sahip olduğu için o kumun tutuş kuvveti de yüksek. Yani bir kere tutsun. Bir kere girdikten sonra bunu akvaryumdan çıkartmak, yani kumlarla birlikte böyle tutmuş bir vaziyette çıkartırız. Anca o kadar öyle mümkün. Ki ben de sazı çok seviyorum. Saz gerçekten bitkili akvaryumda böyle lepistes tarzı balıklarda falan kullanılabilecek türden bir bitki. Çok hoş. Yani gayet de görüntüsünün hoş olduğunu düşünüyorum. Böyle arka plana da renk katıyor, neşe katıyor. İlk başta uzunları yerleştiriyorum. Daha sonra kısalara geçeceğim. Uzun kısa böyle karışık bir vaziyette aldım. Onun sebebi de zaten çok çabuk çoğalan ve uzayan bir bitki. Bakalım. Her şey düşündüğümüz gibi olursa çok güzel olacak. Her şey iyi giderse yine güzel olacak. Umarım Allah da gönlümüze göre verir. Kenarı biraz boş bıraktım, o yüzden oraya da katmak istiyorum. Küçük küçük köklerim kaldı. Yavaştan onları böyle aralara ben yandan tam göremiyorum ama olduğu kadar yapacağız. Şuradaki kökü de kapatayım. Dışarıda kök kalmasın. Sazları da ekleyeceğiz. Ondan sonra yine ben tabii basit basit tür bitkilerden gitmenin şeyindeyim biraz. Ben powerlet falan yaptım ama çok da böyle şaşalı bir şey yapmanın peşinde değilim. Bitkili akvaryum kurmanın peşinde değilim. Ben kendimce bana güzel olsun, balıklarım rahat etsin. Ben çok bir balık da beslemeyeceğim burada. Çok fazla bir tür de beslemeyeceğim. Zaten şu an full red var da bu full red burada olmayacak. Bu full red'i L144'lerin yanına alacağım daha sonra. Şimdilik orada kalsın. Çünkü altta başka tür lepistesim var. Yine özel tür. O ithal. Ben de ithal taraftarı değilim ama bir kere aldık, beğendik, aldık.
Köklere zarar vermeden dikmeye çalışıyorum. İlk başta parmağımla açıyorum. Hani kökü böyle şey gibi katıyor gibi görünüyor olabilirim ama kökle hiç alakam olmuyor. Parmağımla açıp araya girdiriyorum. Şöyle önden de bakayım. Eksik yer, fazla yer. Pipo filtreyi de kapatmaya çalışıyorum. Şöyle kökler biraz dışarıda kalmış. Onları tabi görerek kapatacağız böyle. Böyle güzel bir şey elde edeceğiz. Ama illa bütün köklerin kapanmasının lüzumu yok. Zaten arsız bir bitki. Evet, bir tanesi tepede. O da yanından çıkan kök. Yani kendi kendine o kadar fazla çoğalabilen bir bitki ki sizi memnun eder. Akvaryumu kaplar. Sonra ne yaparsınız bilmiyorum, böyle şaşırırsınız artık, ne yapsak ne yapsak dersiniz. Ondan dolayı evet, tavsiye ediyorum ben. Saz güzel bitki. Şöyle biraz kum atalım. Hem su damlamasın, şey olmasın derdiyle uğraşınca, bir de akvaryum çok yüksekte olunca biraz zor oluyor, zahmetli oluyor. Ama şöyle bakınca bu yavaş yavaş arka planı tamamen kapatınca daha da güzel olacak. Şimdi arka planı tam sarmıyor. Ama saracak, olacak hepsi. Her şey istediğimiz gibi olacak inşallah. Akvaryumu biraz kumla oynadığımız için bulandırabiliriz. Ondan yana sıkıntı yok. Zaten düzelecek. Şöyle bakıyorum, şu tarafa mı eksem, şu tarafa mı eksem. Güzel bir şey oluyor. Şu en arkaya dikmek istiyorum bir tane.
Havada durmaktan kolum ağrıdı biraz ama son iki kaldı. Son iki. Ondan sonra videoyu da bitireceğim. Buraya kadar da izleyen arkadaşlar var mı yok mu bilmiyorum ama yani siz de kurun. Bitkili akvaryum güzel tabi. Maliyetli, sıkıntılı anları da oluyor. Yosun sorunu, adi salyangoz sevmiyorsanız adi salyangoz sorunu olabilir. Aldığınız yerden. Şöyle kumun yüksekliğine de bakayım. Arkaya doğru çoğalsın. Şimdilik tamam. Yandan görüntüsü de güzel olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi sazlarımızı ekledik. Ve akvaryumumuz göründüğü gibi gayet güzel görünüyor. Arka tarafta böyle sanki yapıştırma fon varmış gibi oluyor. Hele daha çok olduğunda daha da güzel görünüyor. Umarım siz de videoyu izleyip beğenirsiniz. Şöyle gösterebilirim sazları. Gayet güzel. Power LED'imde bir sıkıntı yarattım. O yüzden ışık yakamıyorum. Bir sonraki videoda inşallah yakacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.